Ay yerler seni iti puf.
Lay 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 lay.
Of, yine mi maç ya?
Bu akşam kesin yeneceğiz.
Ne? Yeneceğiz mi? İmdat yeneceğiz. Bizi yiyecekler imdat.
Ay yerler seni iti puf. Hadi bir market arabasına atlayıp kaçalım.
Bir kaçak gibi yaşayacağıma eti puf gibi yenmeyi tercih ederim.
İyi, hoşça kal.
Hoşça kal. Bekleyin.
Ay yerler seni iti puf.
Çocuklar, müşterilerden biri görevliye eti pufların yerini sordu. Kaçın!
Niye kaçıyoruz? Demek ki yerimizi bilmiyor.
Of karışık. Ay yerler seni iti puf.
Alo, üstünde ne var?
Alo, Hindistan cevizi senin.
Kakao.
Güzel.
Ha, oldu o zaman.
Oldu. Ay yerler seni iti puf.
Ne okuyorsun entel puf?
Mükemmel lezzetin puf noktaları diye bir kitap. Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok. Ayıp.
Püf noktalar olmasın o.
Olabilir ama yine de bizden bahseden yok. Çok ayıp.
Anladım.
Ay yerler seni iti puf.
Aa, bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle?
Evet, biraz fazla mı acaba?
Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha, değil mi?
Çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç!
Ay yerler seni iti puf.
Tatilde ne yapacaksın?
Memlekete giderim herhalde.
Kakaoya mı?
Kakao mu?
E kakaolu değil misin sen?
Dehşet içindeyim.
Ay yerler seni iti puf. Doğum günün kutlu olsun Çilekli.
Ay çok teşekkür ederim. Pastam nerede? Neli pasta aldınız?
Çilekli.
Ne? Ay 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 püf püf.
Ay yerler seni iti puf. Ay yerler seni iti puf.
Lay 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 lay.
Of, yine mi maç ya?
Bu akşam kesin yeneceğiz.
Ne? Yeneceğiz mi? İmdat yeneceğiz. Bizi yiyecekler imdat.
Ay yerler seni iti puf.
Hadi bir market arabasına atlayıp kaçalım.
Bir kaçak gibi yaşayacağıma eti puf gibi yenmeyi tercih ederim.
İyi, hoşça kal.
Hoşça kal. Bekleyin.
Ay yerler seni Eti Puf.
Çocuklar, müşterilerden biri görevliye eti pufların yerini sordu. Kaçın!
Niye kaçıyoruz? Demek ki yerimizi bilmiyor.
Of karışık. Ay yerler seni Eti Puf.
Alo, üstünde ne var?
Alo. Hindistan cevizi senin.
Kakao.
Güzel.
Ha, oldu o zaman.
Oldu.
Ay yerler seni Eti Puf.
Ne okuyorsun entel puf?
Mükemmel lezzetin puf noktaları diye bir kitap. Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok. Ayıp.
Püf noktalar olmasın o.
Olabilir ama yine de bizden bahseden yok. Çok ayıp.
Anladım.
Ay yerler seni Eti Puf.
Aa, bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle.
Evet, biraz fazla mı acaba?
Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha, değil mi?
Çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç!
Ay yerler seni Eti Puf.
Tatilde ne yapacaksın?
Memlekete giderim herhalde.
Kakaoya mı?
Kakao mu?
E kakaolu değil misin sen?
Dehşet içindeyim.
Ay yerler seni Eti Puf.
Doğum günün kutlu olsun Çilekli. Ay çok teşekkür ederim. Pastam nerede? Neli pasta aldınız?
Çilekli.
Ne? Ay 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 püf püf.
Ay yerler seni Eti Puf. Ay yerler seni Eti Puf.
La la
Lay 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 lay.
Of yine mi maç ya?
Bu akşam kesin yeneceğiz.
Ne? Yeneceğiz mi? İmdat yeneceğiz. Bizi yiyecekler imdat.
Ay yerler seni Eti Puf.
Hadi bir market arabasına atlayıp kaçalım.
Bir kaçak gibi yaşayacağıma eti puf gibi yenmeyi tercih ederim.
İyi, hoşça kal.
Hoşça kal. Bekleyin.
Ay yerler seni Eti Puf.
Çocuklar, müşterilerden biri görevliye eti pufların yerini sordu. Kaçın!
Niye kaçıyoruz? Demek ki yerimizi bilmiyor.
Of karışık. Ay yerler seni Eti Puf.
Alo, üstünde ne var?
Alo. Hindistan cevizi senin.
Kakao.
Güzel.
Ha, oldu o zaman.
Oldu. Ay yerler seni Eti Puf.
Ne okuyorsun entel puf?
Mükemmel lezzetin puf noktaları diye bir kitap. Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok. Ayıp.
Püf noktalar olmasın o.
Olabilir ama yine de bizden bahseden yok. Çok ayıp.
Anladım.
Ay yerler seni Eti Puf.
Aa, bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle.
Evet, biraz fazla mı acaba?
Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha, değil mi?
Çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç!
Ay yerler seni Eti Puf.
Tatilde ne yapacaksın?
Memlekete giderim herhalde.
Kakaoya mı?
Kakao mu?
E kakaolu değil misin sen?
Dehşet içindeyim.
Ay yerler seni Eti Puf. Doğum günün kutlu olsun Çilekli.
Ay, ay çok teşekkür ederim. Pastam nerede? Neli pasta aldınız?
Çilekli.
Ne? Ay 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 püf püf.
Ay yerler seni Eti Puf. Ay yerler seni Eti Puf.
La la
Lay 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 lay.
Of yine mi maç ya?
Bu akşam kesin yeneceğiz.
Ne? Yeneceğiz mi? İmdat yeneceğiz. Bizi yiyecekler imdat.
Ay yerler seni Eti Puf. Hadi bir market arabasına atlayıp kaçalım.
Bir kaçak gibi yaşayacağıma eti puf gibi yenmeyi tercih ederim.
İyi, hoşça kal.
Hoşça kal. Bekleyin.
Ay yerler seni Eti Puf.
Çocuklar, müşterilerden biri görevliye eti pufların yerini sordu. Kaçın!
Niye kaçıyoruz? Demek ki yerimizi bilmiyor.
Of karışık. Ay yerler seni Eti Puf.
Alo, üstünde ne var?
Alo. Hindistan cevizi senin.
Kakao.
Güzel.
Ha, oldu o zaman.
Oldu. Ay yerler seni Eti Puf.
Ne okuyorsun entel puf?
Mükemmel lezzetin puf noktaları diye bir kitap. Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok. Ayıp.
Püf noktalar olmasın o.
Olabilir ama yine de bizden bahseden yok. Çok ayıp.
Anladım.
Ay yerler seni Eti Puf.
Aa, bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle?
Evet, biraz fazla mı acaba?
Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha, değil mi?
Çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç!
Ay yerler seni iti puf.
Tatilde ne yapacaksın?
Memlekete giderim herhalde.
Kakaoya mı?
Kakao mu?
E kakaolu değil misin sen?
Dehşet içindeyim.
Ay yerler seni iti puf.
Doğum günün kutlu olsun Çilekli. Ay, ay çok teşekkür ederim. Pastam nerede? Neli pasta aldınız?
Çilekli.
Hı? Ne? Ay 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 püf püf.
Ay yerler seni iti puf. Ay yerler seni iti puf.
La la
Lay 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 lay.
Of yine mi maç ya?
Bu akşam kesin yeneceğiz.
Ne? Yeneceğiz mi? İmdat yeneceğiz. Bizi yiyecekler imdat.
Ay yerler seni iti puf.
Hadi bir market arabasına atlayıp kaçalım.
Bir kaçak gibi yaşayacağıma eti puf gibi yenmeyi tercih ederim.
İyi, hoşça kal.
Hoşça kal. Bekleyin.
Ay yerler seni iti puf.
Çocuklar, müşterilerden biri görevliye eti pufların yerini sordu. Kaçın!
Niye kaçıyoruz? Demek ki yerimizi bilmiyor.
Of karışık. Ay yerler seni iti puf.
Alo, üstünde ne var?
Alo. Hindistan cevizi senin.
Kakao.
Güzel.
Ha, oldu o zaman.
Oldu.
Ay yerler seni iti puf.
Ne okuyorsun entel puf?
Mükemmel lezzetin puf noktaları diye bir kitap. Adımız geçiyor ama bizden bahseden yok. Ayıp.
Püf noktalar olmasın o.
Olabilir ama yine de bizden bahseden yok. Çok ayıp.
Anladım.
Ay yerler seni iti puf.
Aa, bu üç boyutlu film ne kadar gerçekçi böyle?
Evet, biraz fazla mı acaba?
Adam sanki bizi gerçekten yiyecek gibi ha, değil mi?
Çünkü o adam gerçek. Kaç! Kaç!
Ay yerler seni iti puf.
Tatilde ne yapacaksın?
Memlekete giderim herhalde.
Kakaoya mı?
Kakao mu?
E kakaolu değil misin sen?
Dehşet içindeyim.
Ay yerler seni iti puf.
Doğum günün kutlu olsun Çilekli. Ay, ay çok teşekkür ederim. Pastam nerede? Neli pasta aldınız?
Çilekli.
Hı? Ne? Ay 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 püf püf.
Ay yerler seni iti puf.
Tatlı domatesler. Doma doma domates, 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 doma doma domates.
Doma. Doma. Do do do.
Tatlı domatesler.
Çörek.
Tatlı domatesler.
Doma. Doma doma. Doma. Doma doma doma. Doma doma doma. Doma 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 doma.
Dom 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 doma domates, doma domates, tatlı domatesler. Doma domates, doma domates, tatlı domatesler. Dom dom domates dom. Dom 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 doma domates, doma domates, tatlı domatesler.
Tatlı domates.
Doma domates, tatlı domatesler. Tatlı domatesler.
Do do do.
Dum dum.
Doma. Doma.
Dum.
Doma doma.
Dum dum.
Doma.
Doma doma.
Doma.
Dom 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 doma domates, doma domates, tatlı domatesler. Doma domates, doma domates, tatlı domatesler.
La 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 la.
Dom dom domates dom. Dom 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 doma domates, doma domates, tatlı domatesler.
Tatlı domates.
Doma domates, tatlı domatesler. Tatlı domatesler.
Do do do.
Dum dum.
Domo. Domo.
Dum.
Domo domo.
Dum dum.
Domo.
Dom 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 doma domates, doma domates, tatlı domatesler. Doma domates, doma domates, tatlı domatesler.
La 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 la.
Dom dom domates dom. Dom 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 doma domates, doma domates, tatlı domatesler.
Tatlı domates.
Doma domates, tatlı domatesler. Tatlı domatesler.
Do do do.
Dum dum.
Domo. Domo.
Dum.
Domo domo.
Dum dum.
Domo.
Domo domo. Domo.
Dom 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 doma domates, doma domates, tatlı domatesler. Doma domates, doma domates, tatlı domatesler. Dom dom domates dom. Dom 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 doma domates, doma domates, tatlı domatesler.
Tatlı domates.
Doma domates, tatlı domatesler. Tatlı domatesler.
Do do do.
Dum dum.
Domo. Domo.
Dum.
Domo domo.
Dum dum.
Domo.
Domo domo.
118 80, 118 80. Otobüs için 80, çilingir için 80, eczane için 80, kebapçı için 80, hastane için 80, tamirci için 80. Ne ararsan sen 80 bulur hemen. 118 80, 118 80.
Tüm anneler bilir. Göbüşleri rahat bebekler, mutlu bebeklerdir. Bebelac, Bebelac Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelac Gold, fermantasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermantasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelac Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar.
118 80, 118 80. Aradığım her şeyi kime neyi sormalı, neyi nerede bulmalı, iyi bilirim ben. 118 80, 118 80.
Tüm anneler bilir. Göbüşleri rahat bebekler, mutlu bebeklerdir. Bebelac, Bebelac Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelac Gold, fermantasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermantasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelac Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar.
118 80, 118 80. Aradığım her şeyi kime neyi sormalı, neyi nerede bulmalı, iyi bilirim ben. 118 80, 118 80.
Tüm anneler bilir. Göbüşleri rahat bebekler, mutlu bebeklerdir. Bebelac, Bebelac Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelac Gold, fermantasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermantasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelac Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar.
Bak sen şu cici kuşa. Neler bilir neler söyler. 118 80, 118 80, 118 80 iyi bilirim ben. 118 80, 118 80.
Tüm anneler bilir. Göbüşleri rahat bebekler, mutlu bebeklerdir. Bebelac, Bebelac Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelac Gold, fermantasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermantasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelac Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar.
118 80, 118 80. Otobüs için 80, çilingir için 80, eczane için 80, kebapçı için 80, hastane için 80, tamirci için 80. Ne ararsan sen 80 bulur hemen. 118 80, 118 80.
Tüm anneler bilir. Göbüşleri rahat bebekler, mutlu bebeklerdir. Bebelac, Bebelac Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelac Gold, fermantasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermantasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelac Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar.
118 80, 118 80. Aradığım her şeyi kime neyi sormalı, neyi nerede bulmalı iyi bilirim ben. 118 80, 118 80.
Tüm anneler bilir. Göbüşleri rahat bebekler, mutlu bebeklerdir. Bebelac, Bebelac Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelac Gold, fermantasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermantasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelac Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar.
Bak sen şu cici kuşa. Neler bilir neler söyler. 118 80, 118 80, 118 80 iyi bilirim ben. 118 80, 118 80.
Tüm anneler bilir. Göbüşleri rahat bebekler, mutlu bebeklerdir.
Bebelac, Bebelac Gold devam sütünü geliştirdi. Bebelac Gold, fermantasyon teknolojisiyle hazırlanan ilk ve tek devam sütüdür. Yoğurttakine benzer fermantasyon teknolojisiyle bebeğinizin göbüşü rahat olur. Bebelac Gold devam sütü. Mutluluk göbüşte başlar.